Bir Bayram Ziyareti Yazan Mehmet Emin Kazcı Haşmet Efendi büyük bir tekstil atölyesinde usta olarak çalışıyordu. Patron Semih Bey bazı özel işleri nedeniyle bu kurban bayramı öncesinde atölyeye pek uğrayamamış, dolayısıyla her sene geleneksel olarak yapılan Arefe günü bayramlaşması bu sefer gerçekleşememişti. Ama insanlık ölmemişti ya, bu defa da Haşmet Usta, Semih Bey'in evine bayram ziyareti yapacak ve bayramlaşacaktı. Bayramın ilk günü, bugün herkes kurban kesme telaşındadır diye düşünen Haşmet, ikinci gün erkenden kalktı, tıraş oldu, daha bir özenle giyindi. Karısı Şerife çok lüzumsuz görüyordu bu ziyareti. Şerife yıllar önce sadece törelerin zoraki dayatmasıyla evlenmişti bu her zaman biraz saf, sünepe ve kıt akıllı bulduğu kocasıyla. Haşmet'e göre çok kültürlüydü. Kitabı, gazeteyi sever, televizyonlardaki belgeselleri açık oturumları kaçırmazdı. Ömrü, kendisine adeta bir emanet gibi verilen Haşmet'i koruyup kollamakla geçiyordu. Hatta çevresinde, ''Kız, sen olmasan bu adamın işi çok zordu vallahi'' diyen hanımlara, ''Zaten ben Haşmet'e varmasaydım, Haşmet'i Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ailesinden alırdım.'' diye şaka yapardı. Bir de inattı ki Haşmet, işte şimdi de bağcılardan kalkıp etilerde oturan patronuna bayram ziyareti yapmak gibi anlamsız ve boş bir işle uğraşıyordu. Sanki patronunun çok umrundaydı işçilerden birisinin evine gelip bayramlaşması. Hatta rahatsız bile olacaktı Şerife'ye kalırsa. Ama gel de bunu Haşmet'e anlat. Karısının kendinden daha akıllı olması ve tartışılan birçok mevzuda çoğu zaman haklı çıkmasından dolayı ezeli bir kompleksi vardı Haşmet'in. Bu eziklikten olsa gerek çoğu zaman yanlış olduğunu bile bile karısını dinlemez, onun karşısındaki çaresizliğini garip bir erkeklik gururuyla kapatmaya çalışırdı. Niye gitmeyecekmişiz ki?" dedi Şerife'ye. "İnsan böyle mübarek bir bayram gününde ekmeğini yediği adamın evine bayramlaşmaya gitmiş çok mu?" "Çok tabii, hem de pek çok. Ne samimiyetin var patronla? Küsecek mi sana?" "Aman bu Haşmet'te nerede kaldı diye yollarını mı gözleyecek?" fesat düşünme Şerife. Ya ne var bunda? Hem bilirsin beni çok sever. Arkadaş sayılırız. Arkadaş sayılırmış. Hiç atlıyla yayanın dostluğunu gördün mü ömrü hayatında? Sen de eskiden beri hep komünist ağzı var Şerife. Halbuki ailen de köyünde en zenginiydi. Ya ne var bunu büyütecek? He? Küçük büyüğün ayağına gitse ne olur? Büyüğün mü? Atma. Patronun senden en az 15 yaş genç bir kere. Olsun, o bir patron doğuştan büyük. Dünyanın kurallarını biz mi değiştireceğiz? Hadi uzun etme de hazırlan. Şerife 30 yıllık kocasını tanıyordu artık. Alıngan, nazlı ve çocuk. Şimdi gitmese evde en az 10 gün küslük olurdu. Haşmet havalara girer, yemek yemez, konuşmaz, soğuk sesle iyi geceler dedikten sonra akşam erkenden yatağa girer, evi buzdolabına çevirirdi. Şerife en çok da onun bu nazlılığına kızıyordu içinden beyefendinin bu nazlılığı yüzünden hiçbir konuda doğru dürüst bir naz bile yapamamıştı kocasına. Oysa naz erkeğe mi daha çok yakışırdı, kadına mı? Erkeğin mi ihtiyacı vardı naza, kadının mı? Ama ne yazık ki evliliği boyunca nazı hep boyu devrilesice kocası yapmış, onun gönlünü alıp barışmakta hep Şerife'ye düşmüştü. İyi dedi Şerife, madem bu kadar istiyorsun, gidelim bari. Hava güzel mi güzeldi. Belediye bayram münasebetiyle otobüsleri bedava yaptığından da olacak, tıklım tıklım doluydu otobüsler. İlk arabaya kalabalık yüzünden binemediler. Öbür arabayı beklerken Haşmet havanın ne kadar güzel olduğundan, dışarı çıkmakla ne kadar akıllı bir iş yaptıklarından dem vurup duruyor, Şerife'nin olası bir başımızın sıkıntısı neydi de çıktık evden düşüncesinden vareste kalmasına çalışıyordu. Şerife de eleştiriyi bırakmış, kaderine razı olmuştu zaten bu mübarek günde her dakika tartışamazlardı ya. Güç bela binebildiler öbür arabaya. Otobüsün orta boşluğunda ayaktaydılar. Kalabalıkta birbirini yitirmişlerdi. Hatta Şerife bir eliyle tavandaki tutamaklardan birini tutmaya çalışırken, öbür eliyle ise birilerinin beline dolanan çantasını kurtarmaya çalışıyordu. Aşmet ortalıkta gözükmüyordu. Zaten boyca da Şerife'den kısa olduğu için aralarda kaybolmuştu besbelli ama sorun yoktu. Nasıl olsa son durakta ineceklerdi. Ta etilere kadar kim bilir kaç belediye otobüsü değiştireceklerdi daha. Son durağa yaklaştıkça otobüste tenhalaştı. Nihayet önlerde oturan kocasını gördü Şerife. Rahatsız etmiyorum ya diye bir sitem göndererek oturdu yanına. Maşallah beni kaçırsalar görmeyeceksin. Ama da konuştun dedi Haşmet. Daha başımı burası. Bir kere daha Şerife'nin esprisini anlamamıştı Haşmet. Derken indiler ve bir başka araba beklemeye koyuldular. Doğrusu ikisinin de yorgunluk ve ezilmeden canı çıkmıştı. Eğer aynı türden bir yolculuk daha yaparlarsa patronunun evine bir cenaze gibi cansız ulaşmaları mukadderdi. Durumun farkında olan Ahmet, "Havalar ne kadar da güzel değil mi?" muhabbetini sürdürüyor, patronunun kendisinin ziyaretinden duyacağı hoşnutluğun maaşına yansıyıp yansımayacağını hesaplamaya koyuluyordu. Beklenen otobüs geldi ve bindiler. Bu defa birbirlerini yitirmemek için el ele tutuşmuşlardı. Güç bela ve adeta pelte gibi indiler son durakta otobüsten. Şimdi önlerinde binecekleri bir otobüs daha kalmıştı. Allah'ın izniyle onu da atlattılar mı etilere varacaklardı. Gerçekten bu otobüslerde tuhaflık vardı. Adeta herkes bayram gezmesine çıkmıştı. Otobüs durağındaki kuyruğun uzunluğuna bakılırsa ayakta kalmak yine mukadderdi. Sıra kendilerine gelince Şerife'ye yorulmadığını ispat etmek ister gibi çevik bir hareketle otobüsün merdivenine hamle yaptı Haşmet. Ancak mesafeyi ayarlayamadığından yere yuvarlandı. Sağ olsun etraftan yetişenler ayağa kaldırdı onu ve sırasını çiğnemediler. Şerife ile arabaya binen Haşmet, "Gördün mü medeniyeti." dedi. Muhitler değiştikçe yolcuların kibarlığı da artıyor. Bizim varoşta olsa düştüm mü bir tekme de onlar vurur adama. Hatta kuyruktan bir kişi eksildi diye sevinirler bile. Abartma dedi Şerife. "Bunlar bizim mahalledekiler kadar sefalet içinde yaşasalar birbirlerini yerler." Birden Haşmet'in anlının kanadığını fark etti Şerife. Anlaşılan o düşme anında arabanın merdivenine kötü vurmuştu başını. Şerife çantasından kağıt mendil çıkararak silmeye çalıştı. Ah zavallı Haşmet, sırf dinç görünmek uğruna yakmıştı kendini. Onun bu iflah olmaz çocuksuluğunu bilen Şerife bir kere daha acıdı kocasına. Bir yandan alnını silerken, bir yandan da moral olsun diye ona ''Ne biçim atladın öyle merdivenlere? Ben ayakta zor dururum. Sen maşallah yerinde duramayan köheylan gibisin.'' dedi. Haşmet zevklenmişti. Mağrur bir sesle ''Eee'' dedi. ''Normaldir. Erkekle kadın arasında o kadar bir fark olacak artık.'' Nihayet etilere vardılar ama ikisi de hoşafa dönmüştü. Yol üstündeki parkta biraz dinlenilse iyi olacağına inanan Haşmet, ''Gerçi yorgun değilim ama istersen şu parkta biraz oturalım da Semih Bey'in evi tam olarak ne tarafa düşüyor biraz düşüneyim.'' dedi. Aslında evi bal gibi de biliyordu. 50 metre ilerideki şu muhteşem evdi işte. Lakin böyle pelte gibi patron evine varıp hemen bir koltuğa yığılmak yakışık kalmazdı. Ya işte böyle Şerife dedi Haşmet. İnsanoğlu kuş misali. Sabah neredeydik, şimdi ta neredeyiz? Fani bu dünya, fani. Şerife, doğru, gerçekten de özellikle bazı insanlar kuş misali. Hele senin gibi beyni olanlar tam bir kuş diyecekti ki tuttu kendini. Ne de olsa mübarek gündü. Yarım saatlik bir istirahatin ardından kalktılar ve eve doğru yürüdüler. Haşmet'in kalp atışları hızlanmıştı. Kolay mı? Patronuyla belki de ilk defa iş ortamının dışında bir sohbet imkanı yakalayacaktı. Şu patronlar gerçekten de acayip adamdılar. İnsana heyecan veriyorlardı. Allah bilir ya, en son Şerife'yi istemeye gittiği günden beri böyle bir heyecan yaşamamıştı. Dev bir binanın önünde durdu Haşmet. Üzerinde Semih Dağtekin yazan bir zil aradı ama yoktu. Allah Allah dedi Haşmet. Niye ismi yazmıyor ki bu zilde? Oysa adım gibi eminim bu ev olduğuna. Kocasının çaresizliğini gören Şerife, şu zillere bir de ben baksam iyi olacak diye düşündü. İşte galiba şu Banu Dağtekin Yılmaz yazan zil olmalıydı. İşte burası. Ama şerife Semih Dağtekin yazmıyor ki orada. Olsun Banu Dağtekin yazıyor ya Haşmet. Buralar biraz sosyete yerleridir. Çoğu kadın zile kendi ismini yazdırır. Hani biraz feministik hesabı yani. Ama Banu'nun soy isminde bir de Yılmaz var. O da kızlık soyadıdır. Moda artık. Çoğu kadın kocasına soyadının yanı sıra eskisini de kullanıyor. Zile birkaç kez bastılar. Ses yoktu. Bu arada Haşmet üstünü başını son kez düzeltiyor, saçlarını kontrol ediyordu. Derken merdivenlerden çıkan bir çocuk Reha muhtarvari bir sesle ''Şok haber'' dedi. amcaları mı arıyorsunuz, onlar evde yok. Bayram tatili için Antalya'ya gittiler.'' Ee, ''Tüh'' dedi Haşmet. ''İşe bak sen, ta nerelerden kalktık geldik.'' Resmen yıkılmıştı Haşmet. Olmazdı, olamazdı. Şerife ise mutluydu. İçten içe sevinç duyuyordu. Semih ve karısının evde bulunmamaları tam da bayramın ruhuna uygun, hoş bir tesadüftü. Kendilerine tepeden bakacak, geldikleri için şaşırıp şu an müsait değiliz diye belki de eve almayacak, alsa da surete hoş geldiniz diyecek yapmacık yüzler bu mübarek bayram gününde de çekilmezdi hani. Ama yine de bir eş olarak kocasının o ezeli emanetinin perişanlığını paylaşmalıydı. Üzülme Haşmet dedi. Her şey olacağına varır. Nasip değilmiş. Her şeyde bir hayır vardır. Evden çıkıp tekrar durağa yürüdüler. Köşedeki büfeden aromalı ciklet almak için elini cebine atan Haşmet ikinci kez yıkıldı. Cüzdanı yoktu. İhtimal o kalabalık otobüs yolculuklarından birinde uyanığın birisi araklamıştı. Neyse ki Şerife de üç beş kuruş vardı. Yine kalabalık ve can sıkıcı bir yolculuğun ardından ancak hava kararırken eve dönebildiler. Haşmet'in yol boyunca ağzını bıçak açmamıştı. Bu suskunluğu Semih Bey'i evde bulamamasından mı, yoksa cüzdanı kaptırmasından mı kaynaklanıyordu, anlamak güçtü. Patronun gözüne daha bir iyi girip, yarınlarını daha mutlu kılmak isterken çıktığı bu dimyat yolculuğunda, hazır cebindeki bulgurdan da olmuştu. Ah şu şerife, bir kere daha haklı çıkmıştı bu ziyareti lüzumsuz bulmakla. Ama haklı çıktığını ona belli etmemeliydi. Ne de olsa bir erkek de Haşmet. Hem patron evde olsa durum böyle mi olurdu? Yorgunluktan ikisi de koltuğa yığıldılar. Bir müddet sonra Haşmet hafiften uyuklamaya başlarken Şerife de çay yapmak için mutfağa girdi. Cüzdan yitirmede olmasaydı bugünü kazasız belasız bir gün sayacaktı Şerife. Haşmet'le geçen hayat başlı başına bir kaza sayılmazsa tabii. Ah şu babası! bir inat uğruna nasıl da vermişti almak için erkeklerin sıraya girdiği o güzel ve akıllı kızını şu saf ama haline çoluna bakmadan bir o kadar da mağrur, alıngan ve nazlı haşmeti. Ama her şey bir kaderdi ve kadere karşı gelinemiyordu. Bir Başka Öykü Yüz Dolarlık Trajedi Müteahhit Fazlı, ahalinin arsa ve gece kondularını tehdit ve yıldırmayla ellerinden alıp yerine dev apartmanlar dikmesiyle ünlüydü. Ayrıca uyuşturucu gibi başka karanlık işler yaptığına dair de kesin bir kanaat vardı herkeste. Onunla ilk defa karşılaşanlar bile aşırı alkolün tuhaf ve siyahi bir kırmızılık verdiği tombul sayılabilecek yüzündeki çizgilere bakarak gayrimeşru işlerden edinilmiş yüklü bir servetin sahibi olduğuna hükmedebilirlerdi. Kumara olan aşırı düşkünlüğü ve kumardaki kifayetsizliği de olmasa, mevcut servetinin birkaç katına sahip olabileceği varsayılırdı. Ancak serveti dışında halktan pek ayrıldığı söylenemezdi Fazla'nın. Kendince geleneklerine bağlı bir tipti. Para onun ne konuşma tarzını, ne giyimini, ne damak zevkini, ne akrabalarına olan düşkünlüğünü, ne insanlığını değiştirmemişti, değiştiremezdi. Bu nedenle olsa gerek biricik kızı Leyla'ya yapacağı dillere destan bir düğün için Çırağan Sarayı gibi her türlü akrabanın özellikle de yoksul olanların kolayca gelemeyeceği bir mekan seçmektense tüm bir sülale ve sevenlerinin rahatça gelebileceği dev bir düğün salonu ayarlamıştı. Özellikle Anadolu'dan doğduğu köyünden gelecek misafirlerini düşünmüştü. Düğün her yönüyle ihtişamlı olmalıydı. Bu nedenle başta ülkenin en meşhur türkücü ve arabesk sanatçıları olmak üzere bir hayli şöhretli kişiyi düğün için angaje etmiş, ayrıca otantik takılmak isteyen akraba ve sevenleri için de davul zurna ekiplerini ihmal etmemişti. Fazla'nın biraz uzaktan da olsa akrabası olan ve bir yandan açık öğretimde okuyup bir yandan da bir muhasebe bürosunda çalışan Ali, aslında bu düğüne gitmeyi hiç istemiyordu. Ancak babası akrabalığa hürmeten mutlaka ailecek gitmeleri gerektiğini, yoksa Fazla'nın kendisine çok güceneceğini söylüyor, Ali de acı tebessümlere boğuluyordu. Aslında babasının gitmeyecek olması Fazla'nın umrunda bile olmazdı ama babasını üzmek istemedi Ali. Ali nişanlıydı. Annesinin bütün karşı çıkışlarına rağmen çok aklı başında, kültürlü, değerler sistemine sahip bir kız olan Ayşegül'le nişanlanmıştı annesine kalsa sızlayan romatizmalarına sık sık masaj yapmak suretiyle kendisine çok iyi bakacağından emin olduğu akrabası Gülsüm'le evlenmesi en ideal şeydi ya neyse. Ali bir an önce evlenmek istiyor ancak ekonomik durumları şöyle bir yoluna koyup da kısmen de olsa rahatlayamıyordu bir türlü. Gerçi aile bütçesine katkı sağlamamış olsa kazandığı parayla mütevazı da olsa geçinebilirdi ama İşçi emeklisi babasının kazandığı 3-5 kuruşta bir şeye yetmiyordu ki. Son günlerde en çok kafaya taktığı şey de nişanlısı Ayşegül'ün bir konuşma esnasında ''Kütüphanemde Dostoyevski külliyatından mürekkep bir köşe olmasını çok istiyorum. İnşallah yeterli parayı denkleştirirsem alacağım.'' demesi olmuştu. Bu sözler aklından hiç çıkmıyordu. Nasıl etsem de bir ziyaret sırasında Ayşegül'e bir sürpriz yapıp çok istediği kitapları iyice sarılıp sarmalandığı için bir hayli merak uyandıracak bir ambalaj içinde sunsam. O kutunun iplerini çözerken ben de mağrurlukla mutluluk arası bir duyguyla izlesem. Kutudaki sırra vakıf olduğu an atacağı minik sevinç çığlıklarını işitebilsem duygusu benliğine yayılıyordu. Düğün bütün görkemiyle sürüyor, çok volümlü bir müzikle çocuk ağlamaları birbirine karışıyordu. Pist dolup dolup boşalıyor, masada oturanlar düğünün görkeminden, fazlının servetine, gelinin mutluluğundan, damadın şanslılığına kadar bir hayli bereketli ve velut bir alanda dedikodu yapıyorlardı. Derken birden müzik kesildi. Kısa bir sessizliğin ardından ortalığı davul zurna sesi doldurdu. Masada oturanların külliyetli bir miktarı piste akın ettiler. Anında dev bir halay kuruldu. Halayın başındaysa, ya görüyorsunuz işte o kadar param var ama aslımı unutmadım, sosyeteye dahil olmadım gururuyla coşan fazlı vardı. Biraz çevresinin iteklemesi, biraz da davulun coşturucu ritmiyle Ali de bir anda piste buldu kendini. Halaya dahil oldu. Düğünün başından beri paralar havada uçuşuyordu. Başta fazlı ve onun tuzu kuru akrabaları olmak üzere özellikle kalın bıyıklı üç kişi sürekli oynayanların üzerine dolar yağdırıyor, Ali ise sadece bir tekiyle bile son günlerde içinde ukde olan büyük dertten kurtulacağı paraları çiğnemenin tuhaf, mazlum ve kahredici çelişkilerini yaşıyordu. Çalgıcılar bir müddet üzerinde tepinilen bu paraları büyük bir dikkatle izliyor, teamüllere aykırı davranıp cebine atmak isteyen uyanıklara karşı pür dikkat kesiliyorlardı. Ne de olsa gerek oynayanların alnına yapıştırılan, gerekse başından aşağı saçılan paraların çalgıcılara kalması adettendi. Cerbezi'ye kapılmış Fazlı bir ara yeni bir para savurma seansı uygularken Ali'nin olduğu bölüme geldi ve destenin son birkaç parasını da onun başı istikametinde boca etti. Yüz dolarlardan birisi Ali'nin gömleğinin önündeki cebe takıldı ve yarısı içeride yarısı dışarıda şekilde asılı kaldı. Ali bir anda düğünden kopmuştu. Ha, i̇şte bu yüz dolar Ayşegül'ün mütevazı arzusunun yerine gelmesi için kafi olan paraydı ve şu saçılan paralardan hiçbirisi bu 100 dolar kadar derde deva gerekli lüzumlu ve yaşamsal değeri haiz olamazdı nitekim yerlerde yatan paralara göz ucuyla bile bakmıyordu o anda bir iki kaykılır gibi hareket ederek paranın bir kısmının daha cebine girmesini sağlamaya çalıştı başardı da sadece az bir kısmı görünüyordu Halayı usulca terk eden Ali tam yerine dönecekti ki gördüklerinin bir saniyesini bile kaçırmayan zurnacı birden zurnayı ağzından çıkardı ve ''Tutun cebine para attı'' diye bağırdı. Ali kıpkırmızıydı. E, ne, ne, ''Ne parası?'' diyebildi. ''Gördüm'' dedi zurnacı. ''Bak zaten ucu görünüyor.'' Cebine bakarak şaşkınlıkla ''Aa para girmiş'' diyen Ali yüz doları zurnacıya uzattı. Zurnacı bir yandan parayı alırken, bir yandan da seni gedi seni, seni uyanık seni gibisinden bakışlar fırlatıyordu. Ali yerine dönerken etraftan da kulağına ne kadar ayıp sözleri çalınıyordu. Ne olmuş, ne olmuş soruları arasında hadise kulaktan kulağa yayılıyor, artık salonda ne fazlının karanlık serveti ne çalgıcıların topladığı dolarlar konuşuluyordu. Herkes yüz dolarlık büyük hırsızlığın sahibine bakıyor, yaparak işin ayıplık derecesini vurguluyordu. Ali ise "Ah, Dostoyevski'nin efsanevi romanı Suç ve Ceza'daki dev kahraman Raskolnikov sağ olsaydı da başıma gelen şu büyük rezaleti yorumlasaydı" diye düşünüyordu. Bir de bir daha hiçbir düğüne gitmemeyi